Selam dostlar, bugün sizlerle beraber Alan Becker yeni animasyonunu izleyeceğiz. Hemen erkenden çıkmış arkadaşlar. Bildirimden gördüm. Ama ben şey talihsizliğe şey ben ders çalışıyordum arkadaşlar. Ve şimdi gördüm. Bir saat falan oldu. Ve hiç izlemedim arkadaşlar. Sadece ses kontrol etmek için beş saniye izledim. Ve hemen başlayalım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir bölümmüş. Bölümümüzün adı arkadaşlar Şef. Ve başladı arkadaşlar. Tur, bizim turuncuyla sarı yemek yiyor arkadaşlar. Ee, şey en son finalde böyle yemek yapıyorlardı arkadaşlar. O pasta falan yiyorlar. Süte... Lan pastayı nasıl süte bastırdın? İlginç. Neyse bakalım ne olacak. Bu arada kesin telif yiyeceğim, onu biliyorum arkadaşlar. Ve o ma- Japon mu? Japon kültürü. O spagetti yiyor mavi. O şey ama biraz şapırtarak ye ye yiyorsun, yiyorsun mavi, şapırdatma. Ee, şey bunun tarifi buymuş. Hmm, sanırım bölümümüzün konusu bu olacak arkadaşlar. Bunun tarifi. Ve bunu mavi yapacak. Haydi bakalım. No, bakalım nasıl yapacak. O mantarları şeyleri attı mavi. Bakalım nasıl olacak. Buğdayları crafting table'da o baya güzel yapmış lan adam. Oha on. Crafting table'da on üretti lan az önce. Normal Minecraft'ta yok böyle bir şey arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ee, şeyler yapıyor. Spagetti spagetti koydu. Kaynatıyor arkadaşlar. Yumurta yumurta falan da var. Bu ne lan? Brot bak. Bir şey garip soslar moslar falan ekliyor. O baya güzel yapıyor mavi. Helal olsun mavi arkadaşlar. Ve yemek hazır. Ama sıcaktır. Hemen yemeyin. O, hemen yediler. Gerçi sıcak güzel olur arkadaşlar. Perfect dedi lan sarı. Ee, şimdi ne yapacaklar başka? Aa, bir köy köyü anlatıyor. Aa, köyde bunun köyü vardı. Arkadaşlar oradaki macerası vardı. Bir köy. Bakalım ne olacak? Bir köylü onu çağırdı. He, şey anlamadım arkadaşlar. Ee, şimdi aa köye geldiler. Şu şey, canavarın olduğu köy. Şimdi tarif mi yapacaklar? Tarif mi isteyecekler bu köyden? Ne oldu? Ne oldu kardeş dedi köylü. Ee, tar tarif tarif istiyorlar. O ha şey o köy o köylüyü de köylü istiyorlar çünkü güzel yemek yapıyormuş. Aa, evi mi buldular? Evet. Sanırım o bu, o evi buldular arkadaşlar.
Acık az önce gurultu sesi geldi ama siz duymadınız. Ee, köylü diyor. Aga biz bunun tarifini versene diyor. Bakıyor. Ee, ne diyecek bakalım. Gelin diyor. <laughs> Ya bu bunların hareketleri çok komik. Oha, Minecraft'ta bal kabağı mı varmış lan? Tavuk da var. Gerçi bu Alim Alan Baker'ın evreni. Her şey olabilir bu evrende. Bakalım burada bir kütüphane var. Aa, güncellemeleri tanıtacak. Şu şey var ya. Yeni kütüphane vermişti. Oo, şey bayağı iyi bir yemek kitabı buldular. Teşekkür ederiz diyor. Aa, hemen vermeyecekmiş. Trade yapacak. Trade mi yapacaklar? He, güzel yemekler yaparsan bu kitabı veririm diyor. Ama onlarda hamburger, donut, tavuk falan yok. Hmm. Aa, ilk seviyede. İlk seviyede başladılar. Trade mantığını biliyorum arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Ee, zümrüt var bizde. Lan istemedi. Trade, trade bunu istiyor. O zaman şeysiz trade, trade falan yapacaklar bunlar arkadaşlar. Aa, gizlice almaya çalışıyorlar. Ee, bıçak. Bıçağa karşı Diamond Sword'lar. Adam çok iyi dövüşüyor lan. Harbi adam çok iyi dövüşüyor. Ee, bakalım ne olacak? Kitap. Ee, lan dava vurdu. P U B G davası. P U B G davası <laughs> vurdu. Şey bayağı acımış. O yüzden trade yapmanız lazım kardeşim. beş tane pankek istiyor. Bir şeye karşılık. E, bizde un var. He, unla yapabiliriz. Haydi bakalım. Buraya da bir mutfak hazırlıyorlar. Unumuzu koyduk. Şeylerimizi kıvartacağız. Kıvamını yaptılar ve onu pişirecekler arkadaşlar. Böyle ters de çevirdi. Üzerine çikolata falan sürseydiniz keşke. Neyse. Ee, şimdi ne olacak? Su, su getiriyorlar. Ee, ne olacak? Tekrar mı şey yapacaklar? Lan. He, su, bu değilmiş. Valla bir şey anlamadım arkadaşlar. Az önce ne olduğunu anlamadım. Aa, bu oldu. Az kıvamda koyacaklar sanırım.
Evet, buna notunu verdi arkadaşlar yeşile. Şimdi şeker koydu içine ve bilmediğim kova elde ettiler arkadaşlar. Şimdi bayağı yeme yemeğin anasını anlatacaklar arkadaşlar, sanırım öyle. Aa, bu pankekin sosu vardı arkadaşlar. Yabancılarda sanırım o. Aa, pardon ya, bal bal. Herhalde bal olduğunu düşünüyorum. Bakalım getirdiler bakalım. Buna karşılık ne veriyorlardı? Ee, bakalım köylü beğenecek mi? Ee, beş tane lazımmış ve beş tane şey buldular ve e, şey domates tohumu verdi. Evet. Evet, bunu da açtılar lan, reklam girdi.
Ter ve kir günlük hayatın bir
YouTube Premium olmadığı için böyle şeyler karşılaşmamız normal arkadaşlar ve pizzaya karşılık bir trade yapacakmış ve diğerinin kilidini atacakmış arkadaşlar. Haydi bakalım mavi işe koyul. Ben maviyi seviyorum arkadaşlar. Tar mavi tarım iyi yapıyordu. Aa, do kırmızı domates aldı. Herkes domatesini alıyor arkadaşlar. Onu pizza malzemesi olarak kullanacaklar diye düşünüyorum. O şey yaptılar arkadaşlar. Ee, neydi adı ya, şey hamur yaptılar. Şimdi bunu pizza şey yapacaklar. Yoğuracaklar arkadaşlar. Şimdi domates sosunu döküyor pizzanın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki domates sosu var ve peynir peynir kovası var. Şimdi saç, saçacak arkadaşlar. Evet, peynirsiz de pizza olmaz arkadaşlar. Tavuk da kesiyor. Etler falan filan malzemeleri koyuyorlar. Bunu da yapıyorlar. O alan şey mavi şu nedir tohumlu şey pizza yapmış. Bu mavinin bağımlı bağımlısı şu mavi nedir tohumu no bağımlısı arkadaşlar. Geldiler bakalım ne yapacaklar. He, şey artık bunu da alabilirler. Bunlar ne? Oil bucket. Bunlar şey değil mi ya? Ee, petrol. Evet, şimdi bu yemekleri yaparsak tarif kitabımıza kavuşacağız arkadaşlar. Dur, pizzayı tatacak bir ilk önce. Eee mavi ne yaptın ya? Nedir tohumlu pizza olmaz abicim. Sen seviyorsun ama insanlar sevmeyebilir. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay, çikolata falan filan falan. Şimdi hamburger gibi donutlar falan yapacaklar arkadaşlar.
Ee, umarım umarım köylü bayağı sinirlen, sinirlenecek sanırım arkadaşlar ve e, savaş olacak sanırım. Umarım öyle bir şey olmaz. Turuncuyla mavi hamburgeri yaptılar arkadaşlar. Patates de var. Aa, bu sefer abi, elim, Alan Becker da lan yandı. Lan mutfak yanıyor. Alan Becker da bu arada pixel artları bayağı geliştirmiş arkadaşlar. Lan yanıyor yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Hmm, ee, abi oldu. Ama köylü beğenecek mi? Çünkü mavi şey Nether tohum, tohumu şey yapmıştı pizza arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapacak? Donut. E, Donut'un bir tanesi yandı da. Sıkıntı olmaz değil mi? Hmm, İyi dedi. Tavuk falan filan. Beğendi. Bir dakika lan. Lan köylü yanığı gördü. Ananı. Ulan. Olamaz ya. Bunu kabul edilemez dedi. Şimdi buradan defolup gidin dedi. Abi lütfen. Abi lütfen bizi kal. Bize o tar a, a, lanet şey yemek sıra tarifi kitabını verin dedi. Ve kovuldular arkadaşlar. Aferin mavi. Bir yemeği yaktınız diye şey tarif kitabını alamadınız. Lan oğlum portaldan geçsenize. Pa- portal mı kapandı? Allah Allah. E, depresyona falan girmişler herhalde. E, burada bekliyorlar. Onlar abi şu tarif lanet tarif kitabından şu animasyonlara verin ya. Aha bir kağıt verdi. Map map map. Harita verdi. Hmm, bunları saymazsak kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, harita oldu. Bu ikisini verdikleri için harita iste, harita verdiler. E, bunlar ne yapacaklar? Ee, eğer bunları bulursanız size o tarif kitabını vereceğim dedi. Haydi bakalım. Garip garip yerlere şey oldu. O şey kırmızı at çıkardı. Haydi biniyorlar. Bakalım bakalım bulabilecekler mi arkadaşlar? Sarı ile turuncu şey maceraya çıkmış tekneyle bulmaya çalışıyorlar. Güzel bölüm bu arada. Ee, şey kayış buldu. Mavi de atla gidiyor. Haydi bakalım. O dağlar çok güzel lan. Ulan gerçek Minecraft şey Alan Becker'ın Minecraft'tan daha kötü ya.
Vallahi arkadaşlar neyse. Garip garip köyler var burada. Ee, burada köylüler var. Kırmızının, yeşilin, böyle buğdayın bol olduğu bir yerde. Bunlar var mı dedi. Var dedi. Şu, şurada buğdaylar var. Oradan toplayıp yapın falan dedi. Ee, bakalım ne olacak. Bunlar var mı burada dedi. Ee, ne olacak bakalım. Buradaki şeyleri kullanarak yapabilirsiniz dedi. Hadi işe koyulun dedi. Hadi bakalım mavi, mavi şey. Bunlar var mı? Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve bakalım ne olacak. Ee, buradan pastane var bir tane. Buradan yapar kendine yap kanka dedi. Şey yaparsın dedi. Ve kırmızıyla yeşilin mekanında bayağı yapmaya başladılar arkadaşlar. Biyomlar çok güzel arkadaşlar ya. O bayağı şey yapıyorlar arkadaşlar. O spagetti yapıyor birisi. Bir tanesi pastanede garip gruba şeyler yapıyorlar. Bak çok karışık. Ay şuradaki şey soya sosu mu bu arada arkadaşlar? Yorumlara yazın. Garip garip şeyler ekliyorlar. Ve haydi bakalım arkadaşlar. Yapıyorlar. Burada bir... Oha lan! Kadın köylü. Bu nasıl bir şey lan? Çok tipsiz görünüyor. Ya bu burnu hem büyük hem de kadın. Ve yüzü de erkek. Bu nasıl bir tip lan? Neyse burada şey. Mavi baya güzel şey alıyor şeyler. At, atlarla koşuyorlar arkadaşlar. Şimdi geri geri geliyorlar arkadaşlar ve tarif kitabını almak al, alacaklar mı bakalım arkadaşlar. Ve malzemeleri ekliyorlar arkadaşlar. Yavaş çekim var arkadaşlar. Ekliyorlar. Ve yapıyorlar yemekleri. Aa, sushi yaptı. Bu ne ya? Çin kültürü, Çin kültürü gibi şeyler yaptılar arkadaşlar. Ve ne olacak bakalım arkadaşlar ve bunların hepsini görünce tarif kitabını verecek mi bakalım arkadaşlar. Ve bakalım arkadaşlar, yemekleri bir tadıyor arkadaşlar. Umarım bir yanık olmaz. Birincisi oldu arkadaşlar. Diğerlerini de yesin bakalım abimiz. Bunlar da oldu. Ee, bir şey, bu bir adı da bilmediğim şey de yedi. Garip pila makarnalı bir şey yedi. Sushi de yedi. Bayağı şeyleri yiyor. Ve tamamlanacak mı? Tatlıları da yiyor. Bu tatlıyı da yiyecek mi? Bir dakika lan, beğendi mi?
Ve bu da oldu. Güzel. Tarif kitabını sonunda almayı başarabildik arkadaşlar. Bir dakika. Durun dedi. Aa, tarif kitabını verdi. Yes. Ve içinde çok güzel tarif kitap. Bir dakika. Lan kitabın içi boş. Kazıklamış lan bizi. Ne oldu? Ee, bir kitaptan e, mavinin elinde bir kitap var. Aa, bütün şeyleri yaparak aslında tarif kitabı gibi şeyler oldu. Yani şey, aslında tarif kitabını kendileri yazdırdı. Oha, bu adam çok akıllı. Şimdi de bunu yapınca güzel. Tarif kitabımız oluştu. Evet, bu köylü çok akıllıymış arkadaşlar. Lan! Yeşil vurdu. Oho, hepsini yiyorlar. Yeter la dedi. Ve bölümümüz burada bitti arkadaşlar. Bu arada neden bu kadar bir reklam çıktığını sorgulamayın. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar.